Etti. Ve ondan sonra esnaf gezisi olacaktı. Yağmur yağdığı için olmadı. Öyle midir başkanım? Dedim gittim dedim ki bize üç Mayıs günü genel başkanıma istasyon meydanını bize vermiştiniz. Bir gün sonra bunu iptal ettiniz. Kaldı orada iki üç gün, iki üç günde iki yüz kırk bin kişilik alanı aldığınız için biz insan toplayamayız diye bizi oraya yönlendirdiniz. Bizim mitingimizi iptal ettiniz. yedi Mayıs'ta Ekrem Başkanım gelecek. yedi Mayıs'ta da dilekçe veriyoruz. Diyorlar ki miting süresi geçmiş. Mitingleri birine kadar vermeliymişsiniz dilekçeyi. O zaman bize bir yer gösterin. Dedi ki Meral Hanım nasıl yaptıysa siz de öyle yapın. Dedim ki o zaman ben dedim miting demeyin adına. Tamam dedim. Ben e, Ekrem Başkan kent meydanında halkla.
Bunu Emniyet Müdür Yardımcısı söyledi sana.
Hayır hayır vali.
Ha, vali söyledi.
Vali söyledi bunu. Kent meydanında başkanım bunu hep herkesin huzurunda.
Bana da söyledi. Bugün de söyledi hatta.
Ya sekreterler de biliyor. Kent meydanında halkı selamlayacak.
Tamam.
Oradan da biz araba aracın içinde esnafı selamlayacak. Bizim amacımız neydi? Orada dedi ki bana esnafı kat ki ben rahat olayım. A K P bana çok baskı yapmasın. Biz de bunu ama ne dedi bana? Meral Hanım nasıl yapmışsa Meral Hanım orada yirmi dakika yirmi beş dakika konuştu öyle değil mi? Ben de oradaydım, alandaydım. Ya şimdi ne oldu? Şimdi bu, o dedi de facto yaparsınız. Hiç biz de bir şey demeyiz. Kimse de bir şey yapmaz.
Sayın Başkanım, Vali Bey Kemal Akın'ın yeğeni.
Fakat bunu
Olsun, geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Hepimize geçmiş olsun.
Sağ ol, var ol. Ee, ne yazık ki e, başına taş geldi galiba değil mi başkanım?
onun için onu, onu lütfen yapın, o insanlar orada bir te- tehlike görmesinler.
Evet Sayın Başkanım.
Tamam.
Efendim bu taşlar bize kül olarak geri dönecektir.
Yani böyle bir şey bir valim ama bu organize edilmiş.
Bunun hesabını sandıkta hepsine ödeteceğiz efendim.
Neyse, neyse sevgili valim, şimdi kalabalık ortam.
Bu, bu, bu konu e, asla Erzurumlu'nun e, asla Erzurumlu'ya e, dönük e, söylenecek bir şey değil bu.
Tamam. Siz orayı bir e, sağlıklı, tamam arayacağım. Sağlıklı tahliye edin orayı lütfen. Tamam. Tamam.
E, yüz iki yüz tane provokatörün ve denetimsiz, görevini yapmayan yetkililerin yetkililerin e, suçudur.
Tamam. E çok şükür yani en azından ağır yaralı olmaması da iyi. Görüşürüz. Tamam. Tamam.
Onun için sana geçmiş olsun başkanım. Allah korusun sizi.
Suçluluğu psikolojisi içinde yalvarıyor.
Çok çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım.
Allah korusun sizi.
Gerekirse gözaltı yaparım diyor.
Hadi sağ ol.
Bekleyin diyor, biraz ortam sakinleşsin.
Sağ olun.
Gerekirse gözaltı yapacak sevgili.
Çok yaşlı bir teyzemiz. Başı kanlar içinde o haldeyken yine diyor ki başımı örtün çocuklarım görmesin.
Bir soru soracağım valim. Hiç gözaltı var mı orada?
Hastaneye götürdük.
Hiç, hiç gözaltı var mı?
Tedavisini yaptırdıktan sonra buraya geldim ben. Yani elim ayağım titriyor, ben ağlamak üzereyim yani.
Gerekirse onu sevgili valim ya gerek biz orada
Başkanım, e, Vali Bey e, size bilgi vermek için aramış.
Osmanlı Ocakları.
Yok.
Yedi tane e, yaralı var hastaneye intikal eden.
Yaralı.
Meydanı e, insanlara zarar gelmeden güvenlik önlemi alarak boşalttık ama hafif e, yaralı diyor. Yani atılan taşlar sebebiyle yedi e, size gelen yedi vatandaşımızın yaralandığı bilgisini size iletti.
Peki hiç gözaltı var mıymış?
Başkanım yedi, yedi mümkün değil.
Biz olsaydık biz orada hepimiz tutuklanmıştık.
Bir tanesini biz götürdük ya. Başkanım.